Diyarbakır'da korkutan yangın. Diyarbakır'da bir katı yağ atık deposunda yangın çıktı. Yangından dolayı yükselen dumanlar kentin birçok noktasından görülürken, itfaiye ekipleri yangını bir saatte kontrol altına aldı. Olay, Merkez Yenişehir ilçesi dört yüz elli evler civarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, dört yüz elli evler civarında bulunan katı yağ atık tesisinde bulunan bir depoda yağ dönüşümü sırasında sebebi bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Yangın kısa sürede depoyu sararken, olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangından dolayı kentin birçok noktasından görülen dumanlar paniğe neden olurken, ihbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahalede bulundu. Alevlere müdahale ederken dumandan etkilenen itfaiye personeline çevredeki vatandaşlar su ve ayran dağıttı. Bir saatte kontrol altına alınan yangında ölen ya da yararlanan olmazken, ekipler bölgede soğutma çalışmalarına devam ediyor. Olayla ilgili polis ve itfaiye ekipleri, yangının çıkış sebebini bulmak için inceleme başlattı. Diyarbakır ekibi Alanya'da yangına müdahale çalışmalarını sürdürüyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Alanya ilçesinde devam eden orman yangınına müdahale çalışmalarını sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi'nce, Antalya'nın Alanya ilçesinde söndürme çalışmalarına destek olmak için görevlendirilen ekipler, Güzelbağ Mahallesi'ne yangının sıçramaması için yoğun çaba sarf ediyor. Ekipler, bir yandan tankerler aracılığıyla tepe noktada yer alan itfaiye araçlarına su ikmali yapıyor, diğer yandan da Güzelbağ Mahallesi'nde yangın çıkan alanın engebeli olması nedeniyle yol açma çalışmalarına katılıyor. Marmaris'e de ekip gönderildi. Öte yandan, Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı, Muğla'nın Marmaris ilçesinde devam eden yangın söndürme çalışmalarına destek olmak amacıyla görevlendirdiği dört personel ve iki su tankeri yola çıktı. Büyükşehir Belediyesi ekipleri, yangın söndürülüp kontrol altına alınıncaya kadar sürdürülen çalışmalara destek sunmaya devam edecek. Diyarbakır'da Osmanlı dönemine ait çok sayıda el bombası bulundu. Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesinde İçkale mevkiinde Amida Höyük'te devam eden kazılarda Osmanlı dönemine ait çok sayıda el bombası bulundu. Bulunan bombaların sayısının şimdilik yedi yüz elli adet olduğu öğrenirken, alanda yapılacak çalışmaların tamamlanması sonrası net sayının açıklanacağı bildirildi. Hurri Mitanniler, Urartular, Persler, Romalılar, Emeviler, Abbasiler, Mervaniler, Selçuklular ve Artukluların da aralarında yer aldığı birçok medeniyete ev sahipliği yapan Diyarbakır'ın Sur ilçesinde tarihi İçkale'de sekiz bin yıllık Amida Höyük'teki arkeolojik kazılar sürüyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesindeki Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nce sürdürülen çalışma kapsamında Amida Höyük'te bulunan Artuklu Sarayı'nın ve onlarca medeniyete ait izlerin ortaya çıkarılması için yapılan kazılar, Amida Höyük Kazı Başkanı Profesör Doktor İrfan Yıldız başkanlığında devam ediyor. Daha fazla bomba olduğu düşünülüyor. Kazı yapılan alanda arkeologlar tarafından parça şeklinde bulgular tespit edilirken, ekipler kazı alanını genişleterek yaptıkları çalışmalarda aralarından Osmanlı, İngiliz ve Almanlara ait yedi yüz elli adet el bombası ile benzeri tarihi eser ve parçaları bulundu. Polis bombaları inceleyecek. Bombaların daha fazla olabileceği öğrenirken, çalışmalar süren alanda ihbar üzerine bölgeye Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü bomba imha uzmanları sevk edildi. Polis ekipleri, alanda yapılan çalışmalarda, titizlikle çıkarılan tarihi eserler incelemek üzere kriminal şubeye götürdü. Açıklama yapılacak. Amida Höyük Kazı Başkanı Profesör Doktor İrfan Yıldız, çalışmaların devam ettiğini ve bulguların inceleneceğini belirterek, konuyla ilgili olarak çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte kamuoyu daha sonra aktarılacağını söyledi.
Bağlar Belediyesi metruk ve harabe yapılara fırsat vermiyor. Bağlar İlçe Belediyesi, uzun süre kullanılmadığı için zamanla zararlı alışkanlıkların meskeni haline gelerek çevrede yaşayan vatandaşlar için risk oluşturan yapıları ortadan kaldırmaya devam ediyor. iki bin yirmi bir yılının ilk yedi ayında otuz harabe ve metruk yapının yıkımını gerçekleştirdiklerini açıklayan Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, "Şu an için yıkım kararı aldığımız yirmi beş yapı daha mevcut. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini korumak için bu mücadelemiz kesintisiz olarak devam edecektir, dedi. Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde çarpık kentleşmenin meydana getirdiği olumsuz tablonun sonucu olarak değerlendirilen metruk ve harabe yapılar, zamanla vatandaşların kabusu haline geliyor. Bağlar İlçe Belediyesi, iki bin yirmi bir yılının ilk yedi ayında eski Bağlar bölgesinde otuz metruk yapının yıkımını gerçekleştirerek temizledi. Fatih, Yunus Emre ve Körhat mahallelerinde uzun süre içerisinde kimse yaşamadığı için sahipsizliğe terk edilen çok sayıda yapı Bağlar Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü ekiplerinin çalışmasıyla ortadan kaldırıldı. Çevrede yaşayan vatandaşların şikayeti üzerine tespit edilerek Emniyet ile Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bildirilen yapılar için belediye meclisinin kararından sonra yıkım işlemleri uygulanıyor. yirmi sekiz ayda iki yüz metruk yapı ortadan kaldırıldı. iki bin yirmi bir yılı için yıkım kararı alınan yirmi beş harabe yapı daha olduğu belirtildi. Bu yapıların Kaynartepe, Fatih, Şeyh Şamil, Muradiye ve Yunus Emre mahallelerinde olduğu açıklandı. Bağlar Belediyesi'nin son yirmi sekiz ayda yıkımını gerçekleştirdiği harabe ve metruk yapı sayısı iki yüze ulaştı.
Uyuşturucu ve madde bağımlılığı başta olmak zararlı alışkanlıkların yuvası haline gelen yapıların temizlenmesi çevrede yaşayan vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı. Vatandaşlar, ilk kez bu dönemde böyle bir mücadele verildiğine dikkat çekerek Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'na teşekkür etti. Vatandaşlarımızın huzuru için çalışıyoruz. iki bin on dokuz yılında belediye yönetimini devraldıktan sonra metruk ve harabe yapılarla ilgili mücadele başlattıklarını belirten Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, belediyenin imkanlarıyla vatandaşlar için huzurlu alanlar oluşturmaya devam edeceklerini kaydetti. Beyoğlu, iki bin on dokuz yılında sekiz ayda seksen yedi yapının yıkımını gerçekleştirdik. Pandemi koşullarına rağmen bu işi aksatmadık. iki bin yirmi yılında seksen üç ve son olarak bu yılın ilk yedi ayında otuz yapıyı yıktık. Vatandaşlarımızı rahatsız eden bu şekilde çok yapı var, mücadelemize kararlı şekilde devam edeceğiz, diye konuştu. Dicle'de artan koronavirüs vakalarına karşı maske, mesafe, hijyen uyarısı yapıldı. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde hoparlörlerden koronavirüse karşı vatandaşların maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyulması hususunda uyarı yapıldı. Dicle ilçesinde öğle namazı için okunan ezan öncesi cami hoparlöründen yapılan duyuruda, ilçede koronavirüs vakalarının hızla arttığı belirtildi. Yapılan duyuruda vatandaşların sağlıkları için maske takmalarına dikkat etmeleri gerektiği vurgulanırken, koronavirüse karşı tedbir amaçlı olarak vatandaşların maskeyle birlikte sosyal mesafe ve hijyen kurallarına da uymaları istendi.
Diyarbakır Anda'dan Manavgat'a destek ekip. Anda Diyarbakır temsilciliği, Antalya'nın Manavgat ilçesinde devam eden yangınların söndürülmesine destek amacıyla bir araç ve on kişilik ekip gönderdi. Türkiye'nin birçok noktasında çıkan yangınların ormanların yanmasına sebep olduğunu belirten Anda Diyarbakır İl Temsilcisi Mehmet Murat Yaşa, bu zaman en çok birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz zamandır. Birlik ve beraberlik içinde bunu da aşacağız. Derneğimiz Genel Başkanımız da çıkan yangınlara aktif olarak katılarak söndürülmesine destek oluyorlar. Şimdi yangın bölgesindeler. Oradaki söndürme çalışmalarına ve vatandaşlara yardım için biz de destek olmaya gidiyoruz. Herkesin ve her kesimin destek vermesini bekliyoruz, dedi. Diyarbakır D S İ Spor'dan örnek uygulama. Altyapı ve tesisleşme konusundaki başarılı çalışmalarıyla dikkat çeken Diyarbakır D S İ Spor, şehir dışındaki organizasyonlara katılan sporcular için örnek bir uygulamaya imza attı. Genç sporculara günde en az bir saat kitap okuma zorunluluğu getirildi. on iki yaş altı futbol takımlarının katılacağı turnuva için Van'a giden yeşil beyazlı takım burada beş gün boyunca müsabakalar yapacak.
Doğu ve Güneydoğu'da altyapı denilince akla gelen ilk kulüplerden olan Diyarbakır D S İ Spor, aynı zamanda çocukları eğitime ve kitap okumaya da teşvik ediyor. Şehir dışında düzenlenen organizasyonlara katılan sporcuların okuma alışkanlığı kazanmasını sağlamak için gidilen şehirlerde okuma saati şartı getirildi. Bu durum veliler arasında memnuniyetle karşılandı. on iki yaş altı futbol takımlarının katılacağı turnuva için Van'a giden Yeşil Beyazlı Kulüp'te genç futbolcular maç ve idmanların dışındaki zamanlarını kitap okuyarak değerlendirecek. Van'da pazar gününe kadar devam edecek müsabakalara katılacak olan D S İ Spor'un başında deneyimli antrenörler Ahmet Tanış ve Müslüm Doğan yer alacak. Bölge Müdürü Arslan ve Kulüp Başkanı Yıldız'a teşekkür. Teknik sorumlu Ahmet Tanış, iyi bir altyapı oluşturulması konusunda sağladıkları imkanlardan dolayı D S İ Bölge Müdürü Mahir Arslan ve Kulüp Başkanı Mehmet Derviş Yıldız'a teşekkür ederek, kendilerinin desteğiyle inşallah güzel işler yapmaya devam edeceğiz. Bizim amacımız veliler tarafından bize emanet edilen çocukları en güzel bir şekilde geleceğe hazırlamaktır, dedi. Takımın teknik sorumlularından Müslüm Doğan ise, altyapıya yoğun bir talep olduğunu dile getirerek, Bölge Müdürümüz Mahir Arslan ve Kulüp Başkanımız Mehmet Derviş Yıldız'a çok teşekkür ediyoruz. Altyapıya yoğun bir talep var. Bu yüzden seçim yapmakta zorlandığımız anlar oluyor. Burada aile ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü bu çocuklar bize emanet ediliyor, ifadelerini kullandı.
Diyarbakır Valisinden aşı çağrısı. Aşı oranlarındaki düşüklük ve Diyarbakır genelinde vaka sayılarında görülen artış sonrası Vali Münir Karaloğlu, salgın ile mücadelede en güçlü silah olan aşı kampanyası başlattı. Vali Karaloğlu tarafından, "Başka yolu yok, aşıyla aşacağız" başlığıyla başlatılan kampanyada pandemiyle mücadelede aşının önemine dikkat çekilirken, sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulunarak şunları söyledi: "Kıymetli Diyarbakırlı hemşehrilerim, bilim insanlarının da söylediği gibi aşı, koronavirüse karşı tek etkili çözüm. Lütfen hem kendimiz hem sevdiklerimiz için aşımızı olalım. Başka yolu yok. Aşıyla aşacağız." Virüse karşı toplumsal bağışıklığın kazanılması için yüzde yetmiş aşı oranı aranırken, Diyarbakır'da birinci dozda oran yüzde kırk üç virgül sekiz, birinci ve ikinci doz beraber oran ise yüzde yirmi iki virgül yirmi bir seviyesinde.
Diyarbakır'da ikinci el pazarına her meslekten rağbet. Diyarbakır'da her kesimden meslek grubu ikinci el dükkanlarına akın ediyor. Pantolon, kazak, gömlek ve ayakkabılar çok uygun fiyatlarla alıcısına kavuşuyor. Sur ilçesi Balıkçılarbaşı semtindeki Afişçiler Çarşısı'nda ikinci el giyim ve ayakkabılara öğretmenden doktoruna kadar her meslek grubun ilgisini çekmeye devam ediyor. Önceki yıllarda yoğunluğun az olduğu ikinci el dükkanlarına bu yıl rağbet arttı.
Bu çarşıda kırk beş yıldır ikinci el ürün satıcılığı yapan Süleyman Canacık, babasından kalma mesleği sürdüğünü söyledi. Canacık, çekirdekten yetişme bu işi yapıyoruz, dükkanımızda ikinci el ürün satıyoruz. İkinci el ürünlere her kesimden ve farklı meslek gruplarından insanların yoğun ilgisi var. Markalı ürünleri yirmi yirmi beş liradan satıyoruz, bunu gidip mağazada yirmi yirmi beş liradan alamazsınız. Çünkü en ucuz pantolon yüz Türk lirası, en ucuz gömlek ise seksen Türk lirası olmuş, vatandaşlar da buradan alıyor. Buraya öğretmen, doktor da buraya geliyor. Gidip dışarıdan bin liraya ayakkabı alacağına buraya gelip seksen yüz liraya alıyor. Sadece işçi sınıfı değil her kesimden geliyor. Yoğunluğun her geçen gün daha da artıyor, bir ara herkes ikinci el kıyafetlerden çekiniyorlardı ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. Talep çok fazla, haddi hesabı yok. Satışlar çok fazla, bazen ayda iki bin, üç bin parça satabiliyorum. Hangi mağaza ayda o kadar parça satabilir ki diye konuştu. Diyarbakırspor'da gündem transfer. Kamp çalışmalarını Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde sürdüren Diyarbakırspor'da teknik heyetin talebi doğrultusunda bazı mevkilere yapılması planlanan transferler için çalışmalar hızlandırıldı. Kamp çalışmalarını takip eden kulüp başkanı Turan İlgin, teknik heyette görüşerek takımın eksikleri konusunda fikir alışverişinde bulundu. Zorlu bir yolculuğa çıktıklarını belirten Başkan İlgin, sezon içerisinde sorun yaşamamak adına alternatifli bir kadro oluşturmaya çalıştıklarını söyledi. Bazı mevkiler için arayışların devam ettiğini anlatan İlgi, lig uzun bir maraton. otuz sekiz haftalık bir yolculuğumuz olacak. Bu yarışta sakatlıklar, hastalıklar, cezalar ve pandeminin getirdiği dezavantajlar olacak. Bunların hepsini hesaba katarak kadro planlaması yapmak zorundayız. Bunun için ince eleyip sıkı dokuyoruz. Bazı mevkilere üç veya dört takviye yapacağız. Önemli oyuncularla temas halindeyiz. Bunlar kamuoyunun bildiği ve tanıdığı isimler olacak. İkinci etap kampına kadar kamuoyu ile paylaşmayı amaçlıyoruz. Taraftarlarımız rahat olsun, iyi bir Diyarbakırspor geliyor. Biz rakiplerimize saygı duyuyoruz, kimseden korkumuz yok dedi. Kuraklıktan etkilenen hayvancılara tankerlerle su desteği. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, hayvan yetiştiricilerinin yaşanan kuraklıktan etkilerini azaltmak için yaylalara tankerlere su taşıyor. Büyükşehir Belediyesi, kent genelinde önceki yıllara göre yağış miktarının yüzde elli sekiz virgül bir oranında azalması üzerine özellikle mera ve yaylalarda hayvancılık ile geçimini sağlayan çiftçilerin kuraklıktan etkilenmemesi için harekete geçti.
Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı, ilk etapta yaşanan kuraklığın hayvan yetiştiricilerini etkilememesi için var olan mera ve yaylalarda su sıkıntısı yaşanıp yaşanmadığına dair saha çalışması yürüterek ihtiyaçları belirledi. Yaylalara yalak ve su depoları inşa edildi. Büyükşehir Belediyesi, hayvancılığın önemli bir gelir kaynağı olduğu Bağlar ve Çınar ilçelerini kapsayan Karacadağ bölgesindeki Kekliktepe, Işık, Ko, Birabındarı, Cıçır, Koakorinciri, Küçük Selvan, Dubek, Berburi, İçkakalo, Kasır, Çortani ve İçkari mahallelerine toplam otuz yedi yalak inşa etti. Depolara tankerlerle su taşınacak. Aynı çalışma kapsamında büyükbaş ve küçükbaş hayvanların içme suyu ihtiyacını karşılaması için belirlenen alanlara on tonluk on iki su deposu yerleştirildi. Büyükşehir Belediyesi, et ve süt ürünlerinde verimin düşmemesi amacıyla depo yerleştirilen mera ve yaylalara tankerlerle su taşıyor. Büyükşehir Belediyesi, yaşanan kuraklığın etkilerini her alanda en aza indirmek için çalışmalarına devam ediyor.
Silvan'da tek yön uygulaması kalktı. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde bir süredir bazı caddelerde uygulanmakta olan tek yön uygulanması, esnaf, sivil toplum kuruluşları ile siyasi partilerin talebi doğrultusunda İlçe Trafik Komisyonu'nun aldığı kararın İl Trafik Komisyonu'nca onaylanmasının ardından kaldırıldı. Konu ile ilgili açıklamalarda bulunan Silvan İlçe Emniyet Müdürü Sezai Bulanık, ilçe merkezindeki trafik akışının rahatlanması için daha önce İlçe Trafik Komisyonu'nun aldığı karar ve İl Trafik Komisyonu'nun onayıyla tek yön çift yön düzenlenmesinin yapıldığını hatırlatarak, birkaç aydır devam eden bu uygulamayla Gazi Caddesi, Eski Belediye P T T Kavşağı, Gazi Caddesi P T T Kavşağı ile Anıt Parkı, Eyyubi Caddesi'nde tek yönlü olarak düzenlenmişti. Bu uygulamayla ilçedeki trafik akışını rahatlatmaktı. Çünkü uygulanmasıyla ilçede otopark sıkıntısı ve çift yön olunca trafik sıkışıklığı meydana geliyordu, bu da vatandaşların büyük tepkisine neden oluyordu. İlçe Trafik Komisyonu, bu şikayetleri de göz önüne alarak tek yön uygulaması başlattı. Bu uygulama sonucunda trafik sıkışıklığı ortadan kalktı. Fakat, özellikle çarşı esnafımız ekonomik olarak bu uygulamadan zarar gördüklerini ifade ettiler. Vatandaşların çarşıya inmediğini, alışveriş yapmakta zorluk çektiğini ve ticaretin daraldığı yönünde çok şikayetler gelmeye başladı. Tüm siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, esnaf odası ve esnaflarımızın yoğun talepleri doğrultusunda bu uygulamanın kalkması için kaymakamlığa ve ilçe trafik komisyonuna başvuruda bulundular. İlçe Trafik Komisyonu'nda başvuruyu değerlendirerek tek yön uygulamasına son verdi, dedi.
Tek yönlü caddelerin çift yöne açıldığını belirten Bulanık, tekrar eskisi gibi Gazi Caddesi ve Eyyubi Caddesi'nin çift yönlü olarak trafiğe açılmasına karar verdi. Bu karar İl Trafik Komisyonu'nca da onaylandı ve yürürlüğe girdi. Hem Gazi Caddesi ve Eyyubi Caddesi boyunca tek yön dönüş yasaklarını gösteren trafik levhalarını kaldırdık. İnşallah esnafımızın yüzü güler, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Uygulamanın sonuçlarını önümüzdeki günlerde daha net şekilde göreceğimizi düşünüyorum, diye konuştu.
Silvanlı avukatlar yeni bir adliye binası istiyor. Diyarbakır Barosu Silvan İlçe Temsilcisi Avukat Hüseyin Tayınmak, hızlı nüfus artışı ve dava sayılarının artması nedeniyle mevcut adliye binasının yetersiz kaldığını belirterek, yeni bir adliye binası yapılmasını istediklerini söyledi. Diyarbakır Barosu Silvan İlçe Temsilcisi Avukat Hüseyin Tayınmak, son yıllarda artan dava yoğunluğu sebebiyle dosya sayılarında önemli artışlar olmuştur. Yine savcılık soruşturma dosya sayısı yıllık üç bine yaklaşmıştır. Hem savcılık soruşturma dosya sayısı hem de mahkeme dava dosya sayısı hızla artmaya devam etmektedir. Bu hızlı artış beraberinde yeni katip, hakim ve savcı ihtiyacını açığa çıkarmıştır. İhtiyacı karşılamak ve hakim ve savcılarımızın iş yükünü azaltmak gayesiyle yeni atamalar yapılmıştır. Silvan'da başsavcılık kurulmuştur. Ancak ne yazık ki bu kez Silvan Adliye binasının eski olması ve yeterli odaya sahip olmaması sebebiyle yeni atananlar için oda sıkıntısı ortaya çıkmıştır. Bugün için var olan bu sıkıntının yakın zamanda daha da büyüyeceği aşikardır. Bu sorunun tek çözümü, yeni modern ve teknolojik altyapıya sahip bir adliye binası yapılmasıdır, dedi.